Soru: Kur'an kaç aşamada inmiştir? Kur'an-ı Kerim üç aşamada inmiştir. Birinci aşama Kur'an'ın Levh-i Mahfuz'dan indirilmesidir. Bu iniş Allah'tan ve Allah'ın kendisine bildirdiklerinden başka kimsenin bilmediği bir zamanda ve yöntemle gerçekleşmiş, parça parça değil toplu halde inmiştir. Ayetin lafzından zahiren bu anlaşılmaktadır. Bunu kanıtlayan ayet şu ayettir. Hayır, o levh-i mahfuzda olan pek şerefli bir Kur'an'dır. Buruç suresinin yirmi bir ve yirmi ikinci ayetleri. İkinci aşama Kur'an'ın Levh-i Mahfuz'dan dünya semasındaki Beytü'l-İzze'ye indirilmesidir. Bunu bu aşamaya delalet eden Kur'an ayetlerinden anlamaktayız. Kur'an'ın bir gecede dünya semasına indirildiğini ifade eden bu ayetlerde Allah o geceyi mübarek bir gece olarak nitelemekte, bazen onu Ramazan ayında bulunan Kadir Gecesi olarak adlandırmaktadır. Kur'an bu aşamada Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına toplu olarak indirilmiştir. Bu ayetlerin birkaçı şöyledir. Gerçek şu ki biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Suresinin birinci ayeti. Gerçekten biz onu mübarek bir gecede indirdik. Duhan Suresi üçüncü ayet. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmak için delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Bakara Suresi yüz seksen beşinci ayet. Üçüncü aşama Kur'an'ın dünya semasındaki Beytül İzze'den yeryüzüne Nebi ve Resullerin sonuncusu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine indirilmesidir. Bu aşama Kur'an'ın iniş aşamalarının sonuncusudur.